Merhabalar, Doktor Şenay Uysal Sürücü ben. Bugün hepinizin sıklıkla duyduğu ve merak ettiği bir konudan bahsetmek istiyorum. Gastroskopi, endoskopi nedir? Cihaz nasıl bir şeydir? Ne yapar da midemizin içerisini bize gösterir ve hastalıkların tanı tedavisinde bize yardımcı olur? Bunlardan bahsedeceğim. Elimizde gördüğünüz şey gastroskopi cihazı. Bu cihaz sayesinde ucunda bir kamera olduğu için ağızdan sedasyon altında hasta uyurken midesine, 12 parmak bağırsağına ve yemek borusuna bakma şansına sahip oluruz. Bu alet yumuşak bir ucu olmakla birlikte inceciktir, serçe parmak kalınlığında neredeyse ve kumanda ettiğimiz şu hareketlerle öne, arkaya, sağa, sola hareketler yapabilir. Bu sayede biz içeriği çok daha rahat değerlendirebiliriz. İşlem esnasında şüphelendiğimiz şeyler olduğunda buradaki küçük kanaldan içeriye gönderdiğimiz malzemelerle küçük parçalar alma şansına sahip olabiliriz. Hatta bazen polip dediğimiz et beni gibi yapıları çıkartıp tedaviye yardımcı olabiliriz. Yani size ürkütücü gibi geliyor olabilir ama aslında çok da ürkütücü bir alet değil. Çünkü işlem sırasında hastalarımız kesinlikle bir şey hissetmiyorlar ve kısa bir uykuda oluyorlar. Böylece biz içeriği çok detaylı bir şekilde inceleyip gerçekten hastalığımızın sebebine daha iyi karar verebiliyoruz. Eğer sıkıntılarınız varsa korkarak ertelemek yerine hekiminize başvurun.